seküler dünyada yaşıyoruz. Artık maddenin bir put haline getirildiği bir dünyada yaşıyoruz. Ufacık bir madde kaybettiğimiz takdirde uykularımız kaçıyor. Ufacık bir kazancımız da halel oluştuğunda psikolojimiz bozuluyor. Niye? Çünkü sen dünyanın farkına varmadın. Sen bir oyunun içerisindesin. Bir oyun. Adı üzerinde oyun ya. Oyunda insanın psikolojisi bozulur mu? Oyun bittiği zaman gerçek hayata dönüyor. Ankebut suresinde de Cenab-ı Hak وَمَا هَذِي الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهٌ وَلَعِبٌ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ Bu dünya hayatı, leh ve laibten oyun ve eğlenceden ibarettir. Canlı yaşam, hayvan kelimesi kullanılıyor orada. لَهِيَ الْحَيَوَانِ Hayvan demek, canlı demektir. Gerçek canlı hayat, ahiret hayatıdır buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani orada yaşadığını ilikleyene kadar hissedeceksin. Şu an burada yaşıyor musun, yaşamıyor musun belli değil yani. Mecazen bir yaşam diyebiliriz buradaki yaşama. Mecazen. Yaşamın gerçekten hakikati kendisi ahiret hayatı. Oraya varınca karşılaşacağı nimetler, o huzur, o sekinet ve bunun sonsuz olması işte gerçek hayatın ipuçlarını, şifrelerini verecek.